Merhaba arkadaşlar.
Selamlar.
Gün doğumu dedik, yeni bir umut dedik. Yeni bir gün doğumu, yeni umutlar dedik. Öyle bir olay başımıza geldi ki.
Evet.
üç yüz on üç metrede bir deep drop denemesi yaptık. Bir tane balık aldık şimdi. Bir bakalım ne geliyor. Al cihazımızı da Musi.
Evet arkadaşlar. Ee, orta suda balığımız vardı. Endik. Aşağıda güzel bir yem sürücü vardır.
Üstünden kaçmış olabilir vuruş. Başka vuruş gelmedi abi. Yani biraz yukarıya alırken makine gene vuruldu.
Olmadı abi. Ee, yemleri de ofa, şeyleri, kancaları da ufalırız.
Evet, ufaltacak.
Aynen. Ama koordinatlayalım.
Buraya bir koordinatlayalım.
Bu arada göstereyim. Yakınlaştırayım burayı.
Bırak bana bir saniyecik.
Balık var. Balık çıkıyor yukarı.
Bekle bekle. Evet, balık üstündedir. Balık üstünde. Orta ayarda, orta süratte sarım yaparım. Çok sürat diye koymadım. Yavaş yavaş alalım. Bak bak bak, kapatışlara bak. Sepetimizi de.
Tahminen ne alayım abi?
Vallahi ben köpek köpek olabilir veya mercan olabilir. Genelde köpek balığıdır. Bel, büyük balık belirli bir basınca süratli sarıldığı zaman kafa atmayı keser. Şişer çünkü hava kesesi çıkar.
Aynen.
Ama köpek balığı yüzeye kadar mücadele eder. Gerçi yemleri de büyük taktık yani üzerine.
Tamam ya şeye bak şimdi kaç metrelerdeyiz.
Şimdi yüz elli civar abi.
Halen daha kafa atar. Baba bak kafa atışlara bak. Makinenin de sayacı bozuldu. Elektronik sayacı göremiyorum. Kaçta ne kadar kaldığını. Balık delirdi birazcık.
Abi bizimle beraber bir iri balık daha gelir.
Havluyu da ben alayım yanıma. İlk videomuzun, kanalımızın ilk videosu, bakalım balık ne çıkacak. Havamız da gerçekten çok güzel. Böyle havayı ender buluruz. Evet, ayna verdi balık.
Nedir abi?
Köpek. Direkt iade yapacağız. Hiç bekletmeden.
Dur bebeğim. Kancanın da avcısı. Musi.
Pense arkandadır abi.
Tamam. Evet.
Dikkat et abi, ısıracak.
Küçücük bir bebecik. Hadi bakayım. Hadi bakalım.
Evet, gitti.
Gitti. Evet. Böyle koruma altında olan türler, boyu hiç fark etmez. Ne olursa olsun boyu. Ee, kesinlikle o balıkları alma taraftarı değilik. O yüzden arkadaşlar iademizi yaptık. Evet. Kapat Musti. Ama devam. Deneyeceğiz şimdi biraz daha bu bölgeleri döveceğiz. Güzel balıklar çizdi altta. Ama hedefimiz şu anda patlak ve mandagöz mercan. O yüzden şimdi yem kalamar mı takalım yoksa palamut mu takalım?
Ee, ortaya bir tane kalamar da kalım abi.
Tamam.
O birilerine de.
Bak güzel balıklar var orta sularda. Mesela alalım bunu böyle. Bunu da böyle birazcık verelim. Kaç metrede? iki yüzlerdedir. Bak bizim bıraktığımız balık olabilir.
Yok. Bu ortadan gelirdi abi.
Değil. Evet.
Aşağıda balıklarımız var tabi. Bu yukarıda da
Hadi devam edelim.
bir rast, rastgelenizi alırız. Ava devam.
Aradığımızı sonunda bulduk. Bizden kaçamadı. Fırınımızdan kaçamaz.
Şimdi sonucu bekleyecek. Sonuç ne olacak? Üç kanca mevcut üzerinde şu anda takımın. Birinde kalamar, birinde palamut. Sifinamız kaldı mıydı?
Yok.
Kalmadı.
Sifina'ya yedirdik.
Evet. yüz elli metrelerdeyiz. iki yüzü buluyoruz. Ve birazdan balığın üstüne düşecek. Aldık.
Evet. Aldık.
Aldık. Acele gel.
İnşallah kaçmadı.
Kamışlığı kırdı.
Abi sanırım patlattık kendini ha.
Musi.
Evet.
Şey yap. Mücadele kemerini orta konsoldan.
Kaydı durduruyorum abi.
Bırak kayıtta. Neyse bekle.
Aşağıda balık var gene. Geleyim.
Üstünde mi acaba balık yok? Yoktur. Alttadır daha. Alttadır daha. Hadi acele şey yapayım. Diğer kamışlığı alacak kendini.
Şanssızlık.
Evet.
Ama intikam.
Tabii ya, tekrar ziyaretine gidecek arkadaşımızın.
Aynen.
Yani tahminimce bir kırk elli kiloluk bir patlağıydı. Belki daha büyük olabilir. Yani tam bunu Arda kardeşim gördüğü zaman o direkt bize bir belirtsin bakalım. Radarın ekosunda gayet güzel görüntüler vardı bugün.
Evet.
Daha derinlere çıktık. dört yüz metrelere.
Tabii gezdik.
Güzel bluefinler gördük. Tabi bizim hedef balığımız dip balığı olduğu için uğraşmadık fazla.
Evet, çok kısa sürede arkadaşlar tekrar o bölgeye gidip daha güzel avlar yapacağız. Keyifli seyirler size.
İyi akşamlar.